20. sorunun çözümünü yaparken şu oranları yerine koydum. Zaten de çok uygun verilmiş. Bakın 4 1 kat, 3 2 kat, x de 5 kat. Bunlar zaten karşılıklı kenarlar. 5'e 2, 4'e 3. Şimdi DN'ye x dedim. O zaman NA 4x oldu. CL'ye 2x dedim. O zaman burası 3x oldu. Buranın 5x, buranın da 5x olduğunu görüyorsunuz. Yani DM'ye 2y dedim. 2y. O zaman burası da 5y oldu. AK 4y. Burası da o zaman 3y oldu. Bütün alanı 70 vermiş. Ben bu soruyu çözmek için burada boş alanları hesaplayıp 70'ten çıkaracağım. Bunun için de üçgenin sinüslü alan formülünü kullanacağım. Bunun sinüsüyle bunun sinüsü birbirine eşittir. Bunun bana çok faydası olacak. Bakın. Şu üçgenin alanını hesaplarsak, hatta bunu S1, S2 de diyebilirsiniz, yani fark etmez. 1 bölü 2 3y çarpı 3x çarpı sinüs alfa hesaplanacak. 1 bölü 2 1 bölü 2 5y 2x sin alfa 1 bölü 2 x 2y sin alfa ve 1 bölü 2 4x 4y sin alfa hesaplanacak. Paralel kenarın alanının da 7y çarpı 5x çarpı sinüs alfa eşittir 70 olduğu hatırlanırsa bu 10, bu da 2. O zaman x, y sin alfanın değeri 2'dir. X, y sin alfanın değeri 2 ise bu bölü 2'lerle hep gider. Burası 9 olur. 9. Burası 10 olur. Burası 2 olur. Burası da 16 olur. Toplayalım. 16, 25, 35, 37. 70'ten 37 çıkartırsak 33 birim kareyi cevap olarak bulabiliriz.